Birbirimize düşman etmeye çalışan terörün hep birlikte karşısında duracağız. Gün birlik olma günüdür. Kökenimiz, kimliğimiz, inancımız ne olursa olsun yetmiş sekiz milyon hepimiz Türkiye'yiz. Ortak paydamız demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan hayatına saygıdır. İrademizi ortaya koyacağız ve ortak hassasiyetlerimizi paylaşan tüm vatandaşlarımız orada buluşacaklar. Her görüş ve düşünceden toplumun tüm kesimlerini temsil eden kuruluşlar, dernekler ve birlikler de birlik ve beraberlik yürüyüşünde olacak. Terörü lanetleyen ve kardeşliğimize sahip çıkan gelin beraber yürüyelim.
Komutanım. Maşallah hiç paslanmamışsınız.
Bütün dünyaya yeniden haykıralım. Kardeşliğimiz,
Sen bize gelmedin ama biz dayanamadık.
Komutanım. Komutanım. Ne oldu? Başınız belada mı yoksa?
Komutanım senin bir şeyin var. Ben seni hiç iyi görmedim.
İyi değilim de ondan. Memleketi yangın yerine çevirdiler. Nasıl iyi olayım? Aslanlar sustu. Meydan çakallara kaldı. Nasıl iyi olayım? İçim yanıyor Karabatak. Nasıl iyi olayım?
Haklısın komutanım.
Biz de o konuyu konuşmaya geldik komutanım. Bizim bir şekilde göreve dönmemiz lazım. Ankara'ya gerekiyorsa gidelim. Kime çıkmamız gerekiyorsa çıkalım. Yalvaralım, yakaralım, söyleyelim.
Niye biz dilenci miyiz, asker miyiz? Ha? Biz bu ülkenin neferiyiz. Gel derler geliriz, git derler gideriz, öl derler ölürüz. Gel diyen var mı?
Yok.
Ee?
Komutanım. Siz bizim komutanımız değil misiniz? Bizi bir kere aramadınız. Bir ne yapıyor bunlar demediniz. Şimdi sizden bir şey istedik. Tek bir şey. Ona da mı hayır? Sadece bir kere arayacaksınız ya. Sadece bir kere.
Ne zaman suyu istemeye gidiyorsunuz?
Siz nereden biliyorsunuz o meseleyi?
Benim işim bu oğlum. Aramadım, sormadım. Merak etmedim mi sanıyorsun? Hepiniz birer birer burnumda tütmediniz mi sanıyorsun? Gece gündüz bizimkiler ne yaptı acaba diye aklımdan çıktınız mı sanıyorsun? Kaç tane adak adadın Hafız? Söyle. Dur ben söyleyeyim. Yedi. Her pazar sabahı şehitliğe dua etmeye gittin değil mi? Sonra her çıkışta o çıkıştaki yaşlı kadından mendil aldın. Hı? Eski zengin züppe arkadaşlarınla takıldın. Gram keyif almadın. Avrupa'yı dolaştın tek başına. Yine gram keyif almadın. Doğru mu?
Doğru komutanım.
Maymunlar yavrularını kucakta taşır. Aslanlar öyle yapmaz çaylak. Onlar izlerler. Sadece izlerler. Ben de çaresizim. Böyle çaresiz bir şekilde karşınıza çıkmak nasıl bir şey bilmiyorsunuz.
Komutanım bir şey söyleyin. Ne yapacağız?
Bir çay demleyeceğiz, sohbet edeceğiz. Sonra da alacağız. Elimizden gelen bu.